Daha varamadık mı ya? Of. dört beş saat daha sabret Kaan abi. Neredeyse geldik. Of Allah sana mı diyoruz? Çok sıkıldım ama. Neyse artık. Sabahtan beri de hiç uyumadım. Gelecek sefer gece saat tam on ikide çıkalım bu arada ya. Of, bence de Kaan abi. Haklısın. Öf, ben de çok sıkıldım bu arada ya. Allah sen de başlama Ela, tamam sen de, Allah Allah. Hı. Acaba ne kadar yolumuz kaldı? dört beş saat dedik ya. Hı. Bir saniye. İlayda nerede? İlayda'yı unuttuk mu? İlayda yerde bıraktık. Tek başına kalır sonuçta. Ne? <laughs> Buradayım. Oh, of baba. Of, çok komik gerçekten de. Üf. Neyse. Hiç iyisi şu tatile Cenk'ler de geliyor ya. Bu yüzden bir şey demiyorum. Cenk'lerle birlikte gitseydim daha iyi olurdu aslında. Hiç değilse sıkılmazdım. Cenk benim kafadan. Cenk'le çok eğleniyorum. Yani sizle de eğleniyorum ama Cenk'le biraz daha eğleniyorum. Cenk biraz daha eğlenceli benim için. Biraz daha benim kafaya. Of. Saat kaç acaba şu anda? Aman ya da boş verin bir saati ya. Ne önemi var? Of of. Çocuk Kaan'cığım birazdan ihtiyaç molası vereceğiz. Sevinmelisin. Hem o zaman yer değişikliği belki de yaparız. Gerçekten mi? Oley be baba. Hey. Tamam neyse artık. Hmm. Neyse. Çok da sıkıldım ama. Of, on dakika falan olsa gerek şu işe. on dakika var ha. Çok güzel. İyi tahmin etmişim ha. <laughs> Ne oldu usta? Neyse artık ya. Oh, iyi dolduruluyor. Her taraf ıssız. Aslında böyle yerlerde genelde bıçaklama olayları olur ama neyse artık. Kendimi korumak için de bıçak getirecek halim yok yani. Manyak değilim. Kaan ha. Efendim abla. Benzin mi dolduruyorsun? Baktım büyümüşsün. <laughs> Allah Allah geçme. Babam benden istedi. Anne abi bir iş. Buranın marketine gidebilir miyim? Hmm. Bak ne diyeceğim. Kek içecek al istersen çünkü yolculuğumuz uzun sürecek. Tamam. İçeceğimiz var zaten ya. Ben direkt kek alayım. Tamam tamam. Neyse artık. Of, Cenkler ne zaman gelecek? Oo, iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Neyse abla sen de git şunlara bak da başına bir şey gelmesin. Tamam kardeşim. Hmm, tamam. Heh iyi. Büyümek mükemmel bir şey ya. Ne güzel istediğin her şeyi yapıyorsun. İstediklerine görüşüyorsun. İstediğin şeyi yapabilirsin. İstediğin karar verebilirsin. Oo, kar, oo kardeş ne yapıyorsun? İyi sen? İyi ben de. Benzin alıyorum. Ha ben de aldıracağım. Abi bana da bir doldursana. Hmm. Bayağı da uzun sürdü yolculuk ya. Ha Cenk ne diyeceğim? Hazır sizin araba beş kişilik değil yedi kişilik ya. Arkada iki kişilik daha koltuk var. Ha. İşte biz orada mı otursak? Hmm, çok zekice. Neden ki? İşte ben çok sıkıldım yolculukla. Beraber gidelim. Ne güzel, eğlenceli geçer. Hmm, çok doğru diyorsun. Hatta ablam Ela ile İlayda'dan birini de alırız. Ne güzel işte. Emir ve Batu da oradadır şimdi de. Oh canıma değsin. <laughs> Aa bak ne diyeceğim. Bence direkten Batu'yu alalım bizim arabaya gelsin. Ela oraya geçsin daha iyi. Hatta bir kişilik daha yer var. Benim ablam oraya geçsin. İlayda ile Batu da bizim arabada dursun. Çok zekice bir fikir Kaan. Çak bir beşlik. Ve çık. <laughs> Bu arada Kaan bir şey diyeceğim. Ne oldu Cenk? Böyle yerlerde genelde bıçaklama olayları olur. Hani televizyonda görmüştük ya bir keresinde bir bölümde. Ee, neyse işte. Oğlum bu ne bıçaklaması ya? Hayat öyle televizyonlardaki gibi aksiyonlu geçmeyebilir bazen. Hayat tabii ki de sürprizlerle dolu ama genellikle böyle actionlı şeyler yaşanmıyor kardeş. Neyse ya. Aa, benim benzin dolmak üzere. Bakayım ne doldu. Eyvallah usta. Borcum ne kadar? iki yüz elli T L. iki yüz mü? iki yüz, e, yüz lira var ya. Ay lira. Sağ ol abi. Tamam amcamlara da babamlara da söyleyeyim. Kabul ederlerse gelirim. <laughs> Acaba bizimkiler nerede kaldı bu arada? Abur cubur alıyorlar. Seninkiler isterse her şey söyleyeyim onlara da alsınlar bir şeyler. Ya da yok ya ben kendim alırım. Da neyse işte. Yok onlar şimdi sordum. Oğlum dışarı çıkacağım. İstediğiniz bir şey varsa alayım diye. Yok dediler. İkisinin de içeceği ve keki var sonuçta. Kek mi? Evet ama arılara verilen kek değil. <laughs> Öf dalga geçme oğlum. Anlıyoruz bu kadarını da. Neyse artık. Of neyse babamlara söyleyeyim de. Ya baba bak ne diyeceğim ben bir Cenk'lerin yanında. Ops koltuklara geçen kemerlere bağlan. Oh canlarımıza değsin. Oh çak be Cenk. Çak beşlik puf. <laughs> Ne güzel ya. Böyle yer o. He, çok güzel. Ne güzel beraber aynı yerdeyiz. İki, aynı, iki tane koltuk var. Oh kebap. Bence de Kaan ya. Çok sıkılıyordum. Hayat çok sıkıcıydı. Şimdi eğleniyorum. Ben de. <laughs> Bu arada da ileride de şimdi keyif çatıyordur arabada. Sonuçta bagajdan kurtuldu ya. <laughs> Neyse artık. Galiba yolculuğumuz başladı. Amcam da iyi araba kullanıyormuş ha. Ellerine sağlık. Kaptan şoför. <laughs> Şoför kaptan olacak ama neyse. Şimdi de beş saat bekle bekleyebilirsen. Çok sıkılırım kesin. Aman Kaan boş ver. Sıkılırsan sıkılırsın. Ne yapacaksın? Hayatın tadını çıkar. Hem telefonlarımıza getirmiştik, onlarla oyun oynarız. E yok ben telefonumu yüzde yüz daha sabah şarj ettim. Hiç şarjının bitmesini istemem kardeş. Bu yüzden oynamak istemiyorum. Sen oynarsan oyna. Ama oynarsan da canım çekerse de karışmam bak. Bir sırayla oynarsın. Heh tamam hadi sırayla oynarız. Seni mi kıracağım kardeşim? Of of hayat çok güzel ya. Tatile gidiyoruz şimdi Muğla'da oyun oynayacağız. Villalar. Oh kebap. Evet geçen senelerde hep kampta oluyorduk. Sıkılıyordum. Kamp çünkü sevilecek şeyler değil ya. Of of neyse artık. Son durak durak yeni villamız. Evet bu yaz tatili bu villada olacak çocuklar. Lütfen aşağı ininiz.
Koş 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 hadi. Hazır mısın Cenk? Hazırım ya. Beş deyince bir, iki, üç, dört, beş. Hurra! Aşağı çatı. Pu pu. Ops. Yavaş be. Hayvan gibi daldınız. Of be Kaan. Bayağı da ya hayvan gibi daldınız ya. Yavaş. Delirdiniz mi? Hayatımda ilk defa havuz gören Kaan'la Cenk. <laughs> Helal dalga geçme. Hop. Hop hop hop. <laughs> Bayağı eğlenceli havuz ya. <laughs> Havuz da çok güzelmiş. <laughs> Bayağı da eğlenceli. Oh canıma değsin be. <laughs> Vallahi bilemiyorum. Eğer tatile e, ailece gitsek ya da amcamlarla falan gitsek eğlenceli olur mu ama şundan garanti eminim ki hepinizle tatil etmek dünyanın en iyi tatillerinden olabiliyor. <laughs> Bir de havuzda tatil de severim, denizde tatili de. Deniz tuzlu olsa da eğleniyorum. Ben de aynıyım. Kardeşim, kardeşim. Bu arada ben bir şey diyeceğim. Arada bir görüşüyorduk hep ama şimdi biz size taşındık ya. Oh kebap, istediğimiz gibi eğleniyoruz. Batu haklı ya. Çok eğlenceli oluyor. Bayağı da güzel. Oh canıma da değsin. Neyse ki tanemiz Kırşehir'e çıktı. Canıma da değsin. Oh oh. Vallahi evet ya. Hep arada bir görüşüyorduk. kırk yılda bir görüşüyorduk da kırk derken e, lafın gelişi kırk. Yoksa kırk ay falan da olabilir. <laughs> Neyse işte. Kısacası uzun zamanda bir görüşürken şimdi hepimiz birlikte görüşüyoruz ya. Her gün birlikte olabiliyoruz. Canıma da değsin. Üstelik siz geldikten sonra hayatımız daha da renkli olmaya başladı. Mesela hatırlasanıza ilk geldiğiniz gün şimdi yemek yapamazsınız diye şey pizza getirmiştik. E, daha doğrusu yanlış anlamayın. Yemek yapacak bir şeyiniz yoktur. Bir de halis bile kalmamıştı diye. Yeah. Aa evet hatırlıyorum o günü ben de. Ben de. Ben de. Evet be mükemmeldiniz kardeş. Hem iyi kuzen hem iyi kardeş. Arkadaş hem de iyi bir komşusunuz yeminle ya. Neyse işte. O günlerde güzel. Hatta bir şey değil mi? Bir keresinde balık tutmuştuk. Ablam bir balık bulmuş. Selin ablam balık bulmuştu. <laughs> Evet. Aslında o balığın diğerlerinden farklı olduğunu sanmıyorduk ama yavru olmasaydı onu da yerdik. Ablam çok iyi düşünüyormuş gerçekten. O günü hatırlıyorsun değil mi Selin abla? Hatırlıyorum tabii ki de, yaramazlar vay. <laughs> Aslında o balığın diğer balıklardan da pek farkı yok ama yavru olduğu için biraz fazla tepki yer. Akvaryumda besleyecek halim yok yani. <laughs> Tamam tamam kızma okey. Neyse işte böyle böyle güzel geçti günlerimiz. Oh canıma da değsin be. Tatil kadar güzel bir şey var mı bu dünyada? Odalarımız nasıl acaba ya? Evet çocuklar şimdi bizi iyi dinleyin. Biz kendi odalarımızı belirledik.
Geriye kalan odaları da size söyleyeceğiz. Şimdi bakın. Öncelikle yukarıda tam dört tane oda var. O ikisini biz alacağız. Diğer kalan ikisini de kızlarımıza bırakacağız. Evet Selin, gel bakalım sen odayı beğen. Diğer odaya da Ela ve İlayda birlikte gelecek. Oley be! Koş İlayda, koş koş koş. Beyler bunu duydunuz mu? Bu, bu, bu ev, evde dört tane oda yukarıdaymış. O odalara hanımefendilerimiz yerleşti. Dört, beş, altı oda bir salon demişlerdi. Oo, altı oda kalana göre altı eksi dört eşittir iki. Evet, iki oda kalıyor. Ay ben hangi odada kalacağım acaba? İnşallah kaldığım odada sen de kalırım Cenk. Ben daha hiç duymuyorum be kardeşim. Emir, Batu yanlış anlamayın. Sizinle de kalmayı isterim ama Cenk'le daha çok eğleniyorum. Evet, aşağıda da iki oda bir salon var. Kaan, Cenk siz aynı odadasınız. Emir, Batu siz aynı. Oy! Hadi gelin bakalım şimdi aşağı bakalım. Odamız nasıl acaba ya? Of, mükemmel. Şu benim yatağım, şu da benim.